Cümleten selamünaleyküm dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi arkadaşlar. Evet, bugün yine günlerden video günü. Bakınız ben oyun kuşları bölümündeyim arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Maşallah hepsi taş gibi sağlıklı. Bu arada şöyle ilk yavrularımıza 61 ve 62'ye gelelim. Bakınız arkadaşlar ne kadar büyüttüler. Benim sarı boncukla siyah boncuğum. Ne demiştik? Koyu yağlı benekli olabilir demiştim. Herhalde yağlı benekli oluyor. Bu da tamamen arkadaşlar babaya çekmiş. Bakınız. Bu yumurtaları kaydırdığımızı biliyorsunuz. Bakınız arkadaşlar. Kuşun gözlerinden Allah nazardan korusun sağlık okunuyor. Görebiliyor musunuz? Dışkılarından şöyle bakalım arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Evet sevgili dostlar, burada ne gelişmeler oldu veya öbür büyük ana kümesimize ne gelişmeler oldu onu anlatmaya çalışacağım bugün size. Bu arada destek çıkan gönüllere ayrı ayrı teşekkür ederim. Geçen biliyorsunuz Polonya'dan gelen kardeşimiz bizim kuşlarımızın orada neler yaptığını anlatmıştı arkadaşlar. Tabii arkadaş biraz dil konusunda zayıf çünkü buraya sadece çalışmaya geliyor. 3-5 senede öğrendiği Hollandaca ile biraz anlatmaya çalıştı. Ama kuşlarımızın neler yaptığını gördünüz arkadaşlar orada. 700 küsür kilometreye kadar yarışmış. Birincilikleri, defalarca birinciliklere az kuşları var arkadaşlar. %70, %80'de benim soyumun olduğunu anlattı. Şimdi şuraya bir gelelim sevgili dostlarım. Bakınız yumurtaların güzelliğine. Şimdi ben buna gene bak ot vereceğim. Otları aşağıya atmış. Gene bunlar düzeller. Şu erkeğin yumurtalarını aşağıya kaydırmıştık. Yani bu çiftin yumurtalarını aşağıya kaydırmıştık. Ama arkadaşlar bakalım onda şöyle bir çıkarayım bakayım dostlarım alttan. Bence yavrunun bir tanesi çıkmış. Evet dostlar, yavrunun biri çıkmış. Vallahi erkek. Bakalım yumurtaya. Arkadaşlar bilmiyorum ama yumurta hiçbir yerden çatlamamış. Bazen böyle olabiliyor. Bakınız çıkardığı şeyi buraya atmış. Bir tanesi çıkmış arkadaşlar. İnşallah öbürkü hiç çatlamamış. Geç de yatmış olabilir kuş ama bilmiyorum. Nasip. Şimdi gelelim bizim az kuş transfer ettiğimiz arkadaşlar. Kuş 21 numaraydı herhalde. Evet, 21 numara. Bakınız DPF'in bunun yumurtalarını attığımı söylemiştim arkadaşlar. Bakayım tek yumurtlamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Genç dişim. Tabii bunu bakalım büyüttüreceğiz. Çünkü ilk yumurtaları ufak çıktı. Bu gayet normal yumurta. Büyüttüreceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Sevgili dostlar.
Burada da vallahi yumurtanın teki çıkmış. Bu boş arkadaşlar, belli. Bu boş. Bakın sallıyorum, içinden cıvık cıvık ses geliyor. Yapacak bir şey yok ama şöyle bir göstereyim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Allah'tan bunun neredeydi? Onun ilk yavruları böyle oldu arkadaşlar. Çıkardık. Eğer bir tane daha çıkarsa 3 tane aynı çiftten almış olacağız. Gördüğünüz gibi durumlar bundan ibaret sevgili dostlar. Şimdi isterseniz şunu göstereyim. Arkadaşlar buradan Eskişehir'e Zihni kardeşime selam olsun. İnternette böyle bir yemlik görmüş arkadaşlar. Demiş Ergünay kardeş burada göremedim. Orada varsa bakar mısın dedi. Ben arkadaşlar dedim ki ona ben her şeyi kendim yapıyorum. Sana hemen 5 dakikada yapacağım. Onu da şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunu yaptım. Bakınız 3 bölme. Buradan camlı. Camlı olmasının sebebi yani plastik hem dışarı astığımda kuşlar üstüne konmasın diye hem de arkadaşlar yem, mineral, çakıl neyse işte koyabilirsiniz. O da böyle gelecek. Bakınız. Benim ihtiyacım yoktu ama ben bakınız şurada delik var, görüyorsunuz değil mi? Buraya böyle asılacak arkadaşlar. Kuşlar buraya üstüne konamaz bunun. İçeriden de hayvanlar şöyle açayım daha net göstereyim arkadaşlar. Bakınız. Burada görüyorsunuz değil mi boşluğu? Dur. Tek elle gene zor oluyor. Bu da böyle buraya asılacak arkadaşlar. Bakınız. Gördünüz mü? Bunu sevgili Zihni kardeşime selam olsun. Dedim ben yaparım. Sen de görürsün. Ona şimdi biraz ipucu verdim. Benim ihtiyacım olduğundan değil. Sadece yaptım ama şuralarını yaparken siz yaparsanız arkadaşlar burayı çok güzel zımparalayın. Yoksa hayvanlarınızın her yem yiyişinde boyun altındaki tüyleri döktürürsünüz. Şimdi gördünüz değil mi sevgili dostlarım? Bakınız. 3 bölüm. Bunun özelliği de hem hayvanlar dışarıdan üstüne pislemesin hem de konamasın üstüne böyle kaysın diye. Bu da 3 çeşitli şöyle yani mineral, vitamin, da, çakıl neyse işte koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da böyle yaptım. Buradan Zihni kardeşime selam olsun. Şimdi şuraya gelelim. Arkadaşlar bakınız. Bizim dişi dediğimiz kuş erkek şu anda eş kovalıyor. Buraya gelelim. Onun kardeşi Robi'den gelen. Bakınız artık bunlar da iyice eş almış arkadaşlar. Görüyorsunuz benim kızgın dişi zaten. O Robi'nin kuşuyla eş aldı. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Yavrular büyüyünce buraya eğer onlar daha yumurtaları çıkarmazlar. O zamana kadar ne yapacağız? Şimdi ana kümesime gelelim. Sevgili dostlarım bakınız ben gene burayı temizledim geldim. Şurayı açalım. Niye açalım? Bunun arkasında görüyorsunuz Belçikalı'yla dişisi var. Onları eşleştiriyorum ayrı ayrı arkadaşlar.
Şimdi dostlar, aşağı yukarı 10 günü devirdik. Bu ilk yumurtalar 8 numara biliyorsunuz. Geri kalanları yatıyor. Bazılarını kontrol ettim ama vallahi şuradan korkuyorum. Onur, Ebru. Vallahi bilmiyorum ama yumurtalar kararmıyor. İnşallah tutar kardeşlerim. Aşağı yukarı 4-5 gün oldu onlarda. Yani şu anda belli olması lazım ama ilk baktığımda böyle damarlar vardı. Her an her şey olabiliyor biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. İnşallah tutar. Diğerlerine baktığımda yumurtalar hafif kararıyorsa arkadaşlar zaten bakınız kararmaya başlamış. Görüyor musunuz? Maşallah. İnşallah tutar. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz bizim az kuş. Bu da aşağı yukarı 3-4 güne yumurtlar. Aralarında şöyle 10 günlük bir fark olur. O da hiç önemli değil. Zaten öbür tarafta gördüğünüz gibi yavrularımız zaten büyük. Onlar bakalım ilk yavrular 61-62 ama onun da ikinci yumurtası döllenmemiş gibi. Çatlamadı çünkü diğer kardeşi şu anda çıktı. Gördüğünüz en alt bölümde oraya yumurta kaydırdık. Ama öteki de çıkmayabilir yani, bilmiyorum. Yani bunlar yaşanabiliyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar bakın edin. Hayvan o ikinci yumurtayı döllemeyebiliyor. Çıkmayabiliyor veya ikisi de döllemeyebiliyor. Her şey olabiliyor. Ama sevindirici olan o kart erkekten en azından arkadaşlar 3 tane yavru, eğer o yavru da sağlam büyürse 3 tane yavrumuz olacak. Ama buradan delinin yumurtalarından korkuyorum. Onur, Ebru kardeşim inşallah tutar ama 4 gün oldu, belli olması lazım. Biraz sanki boş gibi geliyor. Diğer taraflara bakacak olursak bakınız bunlar ilk yumurtalar. Sevgili dostlarım şöyle bakalım, yumurta böyle kararması lazım. Görüyor musunuz? Bakınız maşallah nasıl yatıyor üzerinde. Bunları da kaydırdık biliyorsunuz. Az kuşumuzun yumurtaları. Bakınız bunlar da kararmış. Ama onlar da karartı görmüyor. Umarım tutar ama bence biraz geç. Birkaç gün daha bekleyip belki de onların yumurtalarını atacağız. Bilmiyorum ama ondan sonra kararmazsa eğer atacağız arkadaşlar. Tutmamış olacaktır büyük ihtimalle. Bu arada Belçikalı'nın yumurtalarını biliyorsunuz. Gel bakayım kızım, gel. Maşallah bakınız arkadaşlar. Bunlar da böyle ışıktan şimdi parlıyor ama yumurtalar kararmış. Bakınız dişime. Bakınız maşallah. Yavaş. Bakınız bu benim arkadaşlar, herkes merak ediyor. Kravatlı deriz biz. Bunda böyle tüy var. Hani atmaca falan vurması değil. Görüyorsunuz papyon. <laughs> Güllü diyorsunuz siz. O da erkeği. Bunlardan çok var arkadaşlar. Bakınız hep onlar onların kardeşleri. Bakınız onların soyu gene orada yatıyor. Deli sen ne yapıyorsun? 64'e bakın beyler.
Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Vallahi şu beni ürkütüyor dediğim gibi. Bunlar da ikinciyi yumurtlayacak. Bakınız yuvalarına kuşlar yattıkça ne şekil almış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tabii. Sana bakalım. Gel bakalım. 84 ne yapıyorsun oğlum? Bakayım yumurtana. Evet, onlar da kararmış. Kırmızınınkinden de şüpheleniyorum arkadaşlar aslında. Tek yumurta bakınız kapkara olmuş, öteki bilmiyorum arkadaşlar valla. Bekleyip göreceğiz. Yani sonuçta kimse kimseye <laughs> üzülmesin veya gönül koymasın ama yapacak bir şey yok. Eğer çıkmazlarsa elimizden gelen bir şey yok. Yeniden başlatabiliriz. Tam yavrular öbürküler büyümeden. Eğer 3-4 gün daha bekleyeceğim. O delinin yumurtaları tutmuyorsa arkadaşlar atıp hemen acilen yeniden başlattıracağım. Belki dedim ya, ben normalde iki dişi pardon iki genci asla birbirine vurmuyorum ama bu sene öyle bir şey denedim. Tek bunlar genç, yani geçen senenin yavruları olduğu için orada eş aldıkları için vurdum. Ama işte görüyorsunuz bazen böyle ters tepki yapabiliyor. Tabii bu her zaman olacak bir şey değil arkadaşlar. İki tane gençten de harika yavrular alabilirsiniz yani. Ama en azından şöyle kuşlar bir 9 aylık 10 aylık olduğu zaman. Dostlar, şunlardan inşallah yumurtlatırsak, bakınız daha yuva düzmeye başlamamışlar. Hani tüy oraya ot attım. Bunları temizleyeceğim birazdan arkadaşlar. Ondan sonra bakalım burayı şöyle beyaz yapmaya çalışacağız. Yani kireç vurmaya çalışacağız ama biraz dışarısı çok soğuk. Soğuk olduğu için biraz da arkadaşlar istemiyorum. Biraz daha ısınmasını bekleyeceğim. Bakalım bu dişi 66 dişimiz. Bu artık tamamen erkek çıktı, kesinleşti. Bakınız bunlar ot taşımaya başlamış. Tekrardan buraya gelecek olursak arkadaşlar. Vallahi şuna üzüldüm. Bakalım bugün çatlamazsa bilin ki arkadaşlar şu alttakinin, yani şu koca erkeğin yumurtası da teki de boş. Ama Allah'tan bunlar çıktı arkadaşlar işte. Geçen sene zaten şüpheleniyordum biliyorsunuz. Erkek döllemeyebiliyor diye. Ama maşallah arkadaşlar şöyle bir gösterelim ışığın altında. Demek ki neymiş? Doğru baktığınızda takla kuşları bile posta kuşları beslemesi zordur arkadaşlar. Oyun kuşunun kursağı ona göre, ondan sonra kusması ona göre. Ama bir yavruya kusan hayvanın ağzı da bu şekilde olması lazım. Üst tarafları leke değil, yanları görüyorsunuz ıslak ıslak olması lazım arkadaşlar. Bu kuşun Doğru bir sistemle yavruya baktığını gösteriyor. Bazen kuşun buraları leş gibi oluyor. Onun bilin ki bu kusarken bu yavrulardan aldığı arkadaşlar yanlış dışkı, yani yanlış dışkı derken bakterili dışkıdan olabiliyor. Tabii her zaman aynı şekilde olacak diye bir kayda yok. Ama ben size benim kendi tecrübelerimi anlatıyorum arkadaşlar. Bu da bu kümesin delisi sevgili dostlarım. Yani taklacıların delisi. Bakınız bu manyak bir kuş. Gel bakayım şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da buranın delisi. Arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. Bunlara ne verirseniz onu alırsınız. Yani insanoğlu da böyle, diğer hayvanlar da böyle. Verdiğiniz karşılığını almak da güzel. Ben de sizden ne bekliyorum? YouTube kanalımızı şöyle desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Her zaman anlatıyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Ben hiç posta kuşuyla alakası olmayıp da posta kuşunu sevdirdiğim arkadaşlarım, kardeşlerim, hanımlar var arkadaşlar. Yani desteğinizi eksik etmeyin. Bu arada şunu yapmışım derken arkadaşlar görüyorsunuz şuraya iki tane şey yapacağım. Ne o? Askı yapıp ondan sonra oraya asacağım. Bakınız ben sadece onları yapmıyorum. Ben mesela bakınız barbekü çubuklarından yaptığım zamanında kafeslere falan bakınız arkadaşlar. Bunlar hep kendi imalatım benim. Bunları da seviyorum. Ağaç işleriyle uğraşmasını da seviyorum. Yani beni tanımayanlar için söyleyeyim. O yüzden şunlar mesela sandıklar arkadaşlar. Hepsi kendi ürünüm. Yapmayı seviyorum dostlar. Bu kümesi de aşağı yukarı tam 10 sene olmuş. 10 sene önce yapmışım arkadaşlar. Ve böyle devam edip gidiyoruz. Ama şuna hala kafam takıldı. Biraz moralim bozuldu. İlk bizim delinin yavru yumurtalarına. Bilmiyorum arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. 2 gün daha beklerim. Ondan sonra kaldırırız arkadaşlar altından. Yeniden başlatırız. Yapacak bir şey yok. Yeter ki canımız sağ olsun dostlar. Evet sevgili dostlarım. Bugün de gene 15 dakika oldu mu? 15 dakikaya yakın oldu. Kuşlarımın gördüğü gibi hep ne kadar sakin kümes değil mi şu anda? Çünkü ilk günkü o yumurtlatma heyecanı geçti. Eş kovalama heyecanı geçti arkadaşlar. Artık hayvanlar sakin sakin duruyorlar. Bakınız kırmızı köşeye çekilmiş. Onun yumurtasından da şüpheliyim arkadaşlar, tekinden. Bilmiyorum beyler. Zaman her şeyin ilacı. Bekleyip göreceğiz. Yalnız tutan yumurtaları biliyorum. Bakalım sevgili dostlarım. Herkese buradan selam olsun. Biz elimizden geldiğince gene bu camiaya hizmet etmeye çalışıyoruz. Sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bütün yorumlarda sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Ben gibi düşünen veya kanalımızı kendi kanalı gibi benimseyen her dosta, her gönüle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve ne diyordum ben arkadaşlar?
Ne diyordum? Ve benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergün Ay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.